Hepinize merhabalar. Baştan söylemek istiyorum. Herhangi bir markayla reklam anlaşmam, işbirliğim yoktur. Kanunen bunu söylemek zorundayım. Televizyon kırılmıştı. Yaklaşık bir hafta boyunca televizyon aradım. Özelliklerine baktım. Çok fazla çeşit ve marka olduğu için kafalar karışıyor açıkçası. İnçiydi, özelliğiydi, herziydi, ona bak, buna bak. En sonunda yeni çıkan Xiaomi A Pro 55 Google TV televizyonu aldım ve birazdan servisten gelecekler. Normalde mağazadan bunu aldığınız zaman 13 günlük bir süre veriyorlar. Ben internetten aldım ve 2 günde geldi. Birazdan da servis gelecek ve kurulumunu yapacak. Kutuyu açmamanız gerekiyor. Yetkili servis açması, gelmesi, kurması, anlatması gerekiyor. Bağlaması gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu cihaz şu anda 29.000 liraya aldım ben. Zaten Google'da fazlasıyla tanıtım videoları mevcut bunun. Birazdan da görüntü kalitesini sizlerle paylaşmış olacağım. Televizyonun kutu açılımında beyefendi sayesinde o açıyor. Ben de çekiyorum bu sayede. 2,5-3 metre uzaklıktan seyrettiğiniz için 55 inç tavsiye ediyorlar. Biliyorsunuz zaten servisin açması gerekiyor garanti dışı kalmaması için. Bu işler hep böyledir yıllardır. Bu televizyonlar direkt Xiaomi'nin garantisinde 2 yıl garantisi var. Bunlarda ithalatçı garantisi olayları vesaire yok biliyorsunuz. Telefonda ve bazı televizyon markalarında farklı garanti tipleri olabiliyor. Direkt Xiaomi'nin yetkili servisleri bakıyor. Müşteri hizmetlerini aradığınız zaman en yakın size olan ilçedeki servisi yönlendiriyorlar. Kutuyu 6 ay kadar saklamanızda fayda var. Televizyonun arkası. Bir tane Gmail adresi gerekiyor kurulum için. Google TV olduğu için.
Çünkü hep geldi.
Önce Google TV'nin kurulması gerekiyor. İnternete bağlanamıyorsunuz. Gerekli sözleşmeleri kabul ediyorsunuz.
İşte kablosuz. Kapalı mesela açmaya çalışıyorum. Ve Google TV kur sayfasına yönlendiriyor.
Eyvallah.
Bu Google TV'de Android gibi değil mi?
Android gibi evet, ama Android'de böyle bazı uygulamalar kısıtlı ama bunlarda uygulamalar kısıtlama falan yok.
Ha. Sistem.
Bu etkindeyken ki ekranı.
Görüntü kalitesi sen o ayarları yapma şansın olur mu?
Hiçbir Tamam.
Varsa eğer öyle bir imkanın.
Şimdi bu kişiye göre değişir tabii ki. Canlı mod daha parlak, daha net göstermesi için.
Tamam.
Kapalı kalsın. Tamamdır. Şimdi şuradan.
Bu şimdi 120 Hz oyunlarda PlayStation 4, 1080'de 120 Hz, 4K'da ama 60 oluyormuş galiba.
PlayStation oyunu. 120 FPS alabiliriz. 4K'da 60, evet.
Oyunların da tabii ona göre uyumlu olması lazım.
Şöyle bakalım.
Aa, Tuğba, Tuğba acil gel. Acil gel.
Aç kapa bir tuş üzerinden. Tek tuşla bastığın zaman kapatırsın, açarsın ama basılı tutarak modlara geçiş yapıyorsun. Uyku modu, yeniden başlat ve kapat seçenekleri var. Seçeneklerin üstüne seçip OK bastığın zaman kapatıyorsun. İnternet bağlantısını yaptığın zaman kısa tuşlara zaten kumanda üzerine mevcut YouTube, Netflix, Prime Video. Bastığın anda direkt uygulamayı açabilirsin. Kablo TV PlayStation geçişleri için ise Netflix'in üstünde bir düğmemiz var. Search düğmesi. Buraya basıyoruz. Buradan HDMI 1, HDMI 2. Hangisine hangi bağlantı yaptıysan o seçeneğe geçiyorsun. Tekrardan buraya tıklayayım. Buradan da HDMI 2'yi seçtiğimiz zaman kablo TV'ye geçiyoruz. Örnek veriyorum. Kumandayı artık kablo TV'nin kumandasını değiştireceğiz.
Yani bana 5 puan verdiniz.
Ev işareti uygulama sayfası. Google TV kurduğunuz zaman bu sayfa komple değişecek. Bu tam ekran uygulamalarındaki bu uygulamalar Google TV kurduğunuz zaman ana ekrana düşecek. İstediğiniz zaman oradaki uygulamaları direkt basıp giriş yapabiliyorsun.
Tamam, siz kuracak mısınız şimdi yoksa? Gmail.
Mail adresi varsa giriş yapabilir ama mail adresi bir 15 dakika güncelleme yapabilir ortalama.
Ha. Onun giriş yerini nereden yapılacağını gösterme şansın varsa.
Tamamdır. Tekrardan bastık. Aşağı indiğimizde Google TV kur kısmı var.
Ha, oradan düz devam et. Gmail yaz falan diyor.
Direkt Gmail giriş yaptığınız zaman 10-15 dakika maile bağlı olarak kurulum tamamlıyor. Tam ekran uygulamaları sayfasında da buradaki uygulamalar zaten Google kurduğunuz zaman menüye düşecek ya. Bu Manager uygulamasını günde imkanınız varsa bir defa açmanız lazım.
Evet.
Manager'ı açıp optimize et diyoruz. Bu sistem arayüzünde açık olan uygulamaları kapatmaya yarıyor.
O zaman bilgisayar gibi, telefon gibi.
Aynen öyle. Telefon gibi düşünebiliriz.
Ha.
İmkanınız varsa ne kadar çok uygulama kullanımınıza bağlı olarak veya imkanınız varsa günde bir defa yapılmasını tavsiye ediyoruz.
Tamam.
Şöyle temizlemiş olduk.
Bu ekrana hangi tuşla giriyoruz demiştiniz?
Ev işareti.
Ha, ev işareti, ev işaretiyle.
Eve bastığınız zaman direkt buraya atıyor size.
Tamam.
Buradan da uygulamalar listesinde Menajer var.
Uygulama giriş. Ayarlamaları yaptık. Başka da zaten normal standart kumanda. Sesle komut verme özelliği var. Basıyorsun YouTube'a, YouTube aç diyorsun.
Evet, Google'u kurduğun zaman asistan butonu devreye girecek.
Buralar zaten normal sarı, kırmızı, mavi, yeşil butonumuz. Ses aç, kapat, exit, ayarlar.
Aynen öyle.
Bu da zaten menü, çevir. Şu yıldız favorileri mi ekliyor muhtemelen kanalları?
Yukarı aşağı oynayabilirsin. Bu kanallara eklemeniz için ama uydu kanallar için geçerli. Kablo TV olduğu için
Geçerli değil. Peki ağzına sağlık, eline sağlık. Teşekkür ederiz hızlı gelip kurulum yaptığın için.
rica ederiz.
Deneme amaçlı şimdi bir oyun açtım ancak tabii telefonla ne kadar doğru olur bilemiyorum. Görüntü ve ses kalitesi anlamında canlı olduğu gibi videoda izlediğiniz olmayacaktır muhtemelen. Farklı olacaktır, yansımalar olacaktır vesaire. Ama şöyle görüntüyü de ben paylaşmış olayım sizlere. Televizyonun oyun görüntü kalitesi bence güzel. Şu anda canlı canlı ama tabii dediğim gibi video ne kadar doğru olur, ne kadar yansıtır bunu size bilemiyorum. Oyun zaten 60 Hz veriyor. Bence güzel. Ses de güzel, görüntü de güzel. Ama tabii Philips'te Ambilight vardı. Üstte altta sağda solda ışıklar vardı. Onların olmaması tabii ki zaman gösterecek onu. Ama ilk gün ilk deneyim televizyon güzel.